Merhabalar, ben Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Salih Engin. Kendi bünyesinde verdiği kaliteli eğitimin yanı sıra Erasmus programlarıyla da yurt dışı eğitimine olanak sağladığı için bu üniversiteyi tercih ettim. Geniş uygulama alanlarının olması, İletişim Fakülteleri öğrencileri için okulun bir gazetesinin olması, bir radyosunun olması, bir televizyonun olması çok kıymetli. Bunun yanı sıra tam kapsamlı bir akreditasyon aldığı için kapsamlı bir müfredata sahip olması çok kıymetli. Ege Üniversitesi'ni diğer iletişim fakültelerinden ayıran yegane özellik bence bunlar. Öğrencileri kendi alanlarında medya sektöründe duayen isimlerle bir araya getirmesi öğrenciler için çok büyük bir imkan. Ayrıca son dönemde fakültemize kazandırılan yeni teknik ekipmanlar sayesinde öğrenciler sektöre daha iyi hazırlanıyorlar. Ben de bu teknik imkanlardan yararlanan bir öğrenci olarak rektörümüze teşekkür ederim. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin medya sektörüne verimli, nitelikli elemanlar, kalifiye elemanlar yetiştirmesi bu okulun avantajlarıdır bence. Burada çalışan gerek personel, gerek hocalarımız gerçekten çok anlayışlı kişiler. İnandığınız bir proje varsa bu projenizin peşinden gidin.